dokuzuncu Sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı sayfa yetmiş sekiz cevapları. Ada yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ada Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa yetmiş sekiz çeşitli kaynaklardan teknoloji bağımlılığı ve bunun sağlığa, toplumsal yaşama zararları hakkında araştırma yapınız. Edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: İnsanlık tarihinde bilim ve teknik önemli bir yere sahiptir. İnsanların var olduğu günden beri bilim ve teknik insanlar için kullanılmaya hazır bir unsur olarak hep insanla etkileşim halinde olmuştur. Bilim, tekniğin gelişmesi için bir ön çalışma sahasıdır. Teknik alan ise bilimin sonucudur. Teknik gelişmeler, bilimin ilerlemesiyle teknoloji halini almıştır. Teknoloji doğrudan ve dolaylı olarak insanın hayatında her zaman olan ve gittikçe yerini genişleten bir olgudur. Teknolojinin gelişmesiyle insanlık da gelişmektedir. Teknoloji, insanlar için vazgeçilmez bir yere ulaşmıştır. Sosyal hayatın her alanında yer alan bilgisayar ve makine sistemleri, donanım ve yazılım elemanları insanın hayatını kolaylaştıran unsurları oluşturmaktadır. Her türlü ulaşımın rahatlıkla ve kolaylıkla sağlanmasını yerine getiren teknolojinin bununla beraber zararlı yanları da bulunmaktadır. Gelişmiş teknolojilerin çoğu enerjiyle çalışmaktadır. Gereksiz kullanılan her teknolojik ihtiyaç enerji sarfiyatını doğrudan etkilediği için bir israf ortaya çıkarır. Bu da ekonomik bir külfet oluşturur. Elektrik enerjisiyle çalışan teknolojik aletler, radyasyon yaymaya eğilimlidir. Bu nedenle insanların radyasyona maruz kalması sağlıklarını tehdit eder. Teknolojik aletlerin insanın sosyal hayatında bu kadar yer alması bağımlılık duygusunu olumsuz etkilediği için insanları bağımlı hale getirerek zaman israfı oluşmasına sebep olur. Bu da maddi ve manevi bir kayıp oluşturur. Teknolojinin sağlığa ve sosyal hayata zararları gün geçtikçe artmaktadır. Başta önemsiz gibi görünen bu zararlar teknolojinin süreklilik arz etmesiyle bir tehlikeye dönüşmüştür. Bu nedenle teknolojiden gerektiğinde ve gerektiği kadar yararlanmak gerekmektedir. dokuzuncu Sınıf Ada Yayıncılık Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı sayfa yetmiş sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.